Eyt be. Lan oradan izleyeceğinize gelin, su çok güzel. Aha polis dur, polis dur. Polis dur artık. Ama artık beni ezmeyin ya. Help me help me deyip duruyorlar. Kızlar size yardım edemem. Ben onlardanım aslında. Sizin yanınıza durduğuma bakmayın. Normalde arka planımı hatırlıyorsunuz. Her zaman genelde green screen yaparım ve arkamı silerim. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Bence de artık sıktı. O zaman yeni arka plan gelsin. Ve işte karşınızda yeni arka planım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Green screen bence de artık sıkmıştı. Uzun zamandır green screen yapıyordum biliyorsunuz. Arkamı siliyordum. Ve hani artık güzel bir arka plan yapma zamanı gelmişti diye düşünüyorum. Ben de o yüzden bir haftadır uğraşıyorum arkadaşlar. Güzel bir stüdyo yaptım. Videosu gelsin istiyorsanız aşağıda belirtebilirsiniz yorumlarda. Şöyle güzel bir oda vlogu yaparız. Böyle odayı tanıtırım falan. Ve bu arada şöyle bir şey var. Oda daha henüz bitmiş değil. Bu daha hala yapım aşaması arkadaşlar. Mesela şuradaki ışıklar gibi şuraya da ışıklar gelecek. Hani duvar mesela buraya da ışık vuracağız falan. Ve size renk seçeneklerini de göstermek istiyorum. Bakın. Yeşil yapabiliyoruz. Mavi yapabiliyoruz. Böyle pembe midir mor mudur nedir öyle bir şey yapabiliyoruz. Ne oldu şu an, mor mu oldu? Böyle mor yapabiliyoruz falan. Ben kırmızı hoşuma gitti. Hangi rengi yapalım sizce? Onu da yorumlarda belirtin. Benim aklımda burayı böyle kırmızı yapıp şu duvarı da mavi yapmak var. Tamamen bittiği zaman çok çok güzel olacak zaten. Daha şu anda hala bitmiş değil. Evet, yeni arka planımız hayırlı olsun diyoruz. Ve nasıl olduğunu, böyle güzel olmuş mu, hoşunuza gitti mi yorumlarda belirtin lütfen. Çok merak ediyorum. Şu saçımı da keseceğim. En yakın zamanda keseceğim, söz veriyorum. Pandemiden dolayı dışarı çıktığım falan yok. O yüzden bir kesemedim. Çok fazla uzadılar. Kestireceğim, hiç merak etmeyin. Evet, odadan dolayı girişimiz birazcık uzadı ve asıl videomuzun konusu GTA 5'te Among Us. Yanlış duymadınız arkadaşlar. GTA 5'te modlar serimizde kaldığımız yerden devam ediyorum. Ve çeşit çeşit modlar yapacağım. Böyle ne bileyim Batman'dir, Spiderman'dir, çeşitli çeşitli arabalardır, onlardır, bunlardır. Her türlü mod videosu gelecek arkadaşlar bundan sonra. Ve ilk modumuzda Among Us modu. Bak bak hele karakterimizi görüyor musunuz? Modları arkadaşlar seviyorsanız ve daha fazla gelsin istiyorsanız aşağıdan videoyu böyle gömçürün şöyle güzelce. Ve bu Among Us karakterlerinin de farklı farklıları var. Devamı gelsin mi, böyle farklı farklı Among Us karakterleriyle yapayım mı? Kesinlikle söyleyebilirsiniz. Türkiye'de daha önce kimsenin yaptığını düşünmüyorum. İlk biz yapıyoruz galiba. Dünyada da zaten en fazla 2-3 kişi falan yapmış. Bayağı güzel oluyor. Bakın bakın şunu güzel bir like patlaması bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum tabii ki. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz karakterimizi. Şu anda bu bildiğin Crewmate. <laughs> Böyle şu anda yeşil bir karakterimiz var. Ve ayrıca bakın etrafa şöyle bir bakın. Bir farklılık görüyor musunuz?
Yüksek grafik arkadaşlar modu kurdum. Görüyorsunuz inanılmaz güzel bir ışıklandırması var. Hatta şöyle yapalım. Bakın tam akşam üzerine ayarladım. Akşam 6 gibi. Bak şöyle gölgeleri falan görüyorsunuz. İnanılmaz tatlı duruyor gerçekten. Ve havanın modunu da değiştireceğim şu an. Bak bak bak, böyle de bir ayrı güzel oldu. Çok tatlı olmadı mı? Şöyle yapalım. Şöyle çok güneşli yapalım biz. Eğer istiyorsanız arkadaşlar bu grafik moduyla alakalı böyle çok güzel manzaralara falan gideriz. Grafik moduna özelde bir video çekebilirim. Siz de onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Koş oğlum koş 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 koş. Ya karakterimiz inanılmaz tatlı gerçekten. Böyle çeşitli çeşitli karakterlerimiz var. Ve hatta kesilmiş o hani et parçası var ya. O hali bile var arkadaşlar. Şimdi onu alalım hemen. Hatta onu almayacağım. Onları kendimi koruma olarak yanıma çağıracağım. Evet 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 geliyorlar. Bak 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 bak. Şöyle 5 tane çağırdım arkadaşlar. Takip edin çocuklar. Siz ama ölüsünüz. Nasıl hareket ediyorsunuz ben anlamadım ki. Arkadaşlar bunlar benim şu anda korumalımı yapıyorlar. Hatta şöyle yapayım bakın. Bir tane de karşıya çağıracağım. Bak. Of of of. Hemen paramparça ettiler bak ya ikisini de. Aslanlar tamam, sakin olun aslanlar. Kendinize gelin. Bir şey diyeceğim, bunları acaba bir arabaya binsem geliyorlar mıdır? Aa şuna bineceğim. Gel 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 gel. Binin bakalım. Aha vallahi biniyorlar. Ana ama iki tanesine yer kalmayacak şimdi. Anam arkadakiler gözükmüyor. <laughs> Sadece kemikleri gözüküyor bak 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 arka koltukta. Anam bunlar koşuyor, kıyamam ben size. Vursam ne oluyor? Ben öldürebiliyor muyum? <laughs> Çok komik, sadece kemikleri gözüküyor yanındakilerin. Düt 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 düt. Ulan manyak. Bunlar böyle koşacak mı komple? Basayım şöyle bir. Vallahi koşarak geliyorlar galiba. Bakıyorum ileriye doğru. Aha. Bana hareket çekti. Bakın gördünüz. Adamlarım koşun. Vurun lan şuna. Pislik. Allah araba nasıl koydu öyle? Ama ben öldürdüm galiba onu ya. Öldün mü lan? Lan öldü ya. Ben ateş edeyim de onlar ateş etsin diye düşünmüştüm. Ben öldürdüm. Tamam gençler, sıkıntı yok, ben hallettim. Sıkıntı yok gençler. Şimdi yeniden karşıya çağırıyorum ve bu sefer kırmızı çağırdım. Ama bunlar paramparça ettiler. Bunları çoğaltayım. Bak bak bak. Aa uçanlardan hayalet. Ulan siz ölmüşsünüz de ağlayanınız yok. Gerçi benimkiler de ölü. Ulan size helal olsun lan. Ulan çocuklar helal. Bakın ben halledeyim onu.
Kalk lan. Ne yapıyorsun lan orada? Aha öldü. Ulan 4 tanesi kaç tanesini halletti ya. Helal lan size. Bir de kendime çağırayım bu kırmızılardan. Şöyle bak bak duvarın arkasında falan pusuyor. Bir de kendime çağıracağım bu kırmızılardan. Yo yo gençler hoş geldiniz, hoş geldiniz aramıza. Gelin bakayım şöyle be. Gelin şu. Allah! Anam otobüse bineceğim. Hepsi sığar mı acaba otobüse?
Your car!
Otobüse, otobüse. Otobüs gel bakayım be. Çocuklar sizin için otobüs çalıyorum diyecektim ki durum. Ulan bin. Ulan buna niye binilmiyor? Şöyle yapalım.
Get over yourself.
Tamam. Şimdi biniliyor mu? Ha şöyle. Bin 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 bin. İn lan. Ulan kocaman yalnız ya. Onlar kimlerden ateş ediyor ya? Ulan kim niye ateş ediyor? Aha biniyorlar, vallahi biniyorlar. Atlayın çocuklar. Atlayın çocuklar, hadi gidiyoruz. Aa orada bir tane düş. Ulan birbirlerine mi girdiler? Ne oluyor? O bizim değil mi ya? Ulan aa o bizdendi sanki. Neyse atlayın hadi çocuklar, atlayın ya. Çocuklar atlayın lan. Vallahi ezerim ha. Atlayın diyorum. Bunlar daha fazla binemiyor mu acaba? 3 tane bindi. Aha binecek mi? Yok binmiyor galiba daha fazla otobüse de. Ulan ben otobüsü komple doldurmak istiyordum ama bunlardan çok güzel olurdu. Şimdi kendime diğer karakterlerden birini alayım ben de. <laughs> Çok tatlı olmamışım yalnız. Yapan inanılmaz güzel yapmış gerçekten. Beni takip edin. Beni takip edin. Ulan çok güzel koşuyorlar ya. Hemen diğerlerinden alacağım. Ve mavi oldum. Ana. Siz nereye gidiyorsunuz lan? Niye dağıldınız? Çocuklar. Ulan karakter değişti ya. O yüzden galiba saldılar beni. O zaman şimdi sizi paramparça etmez miyim? Ha? Siz beni niye bırakıyorsunuz lan? Pislik herifler. Diğerleri nereye gitti? Oha diğerleri yok mu oldu? Vallahi galiba diğerleri yok oldu. Aynen yok oldular. Onları da son anda kıtladık, yoksa onlar da yok olacaktı. Aa çöp arabasının üstüne hep hoppala. Ama dur artık. Bak şöyle alçak bir arabaya bineceğim. Nasıl sığıyor bakın izleyin. Aa şu daha alçak. Dur dur. Tamam. Korna çaldın arkadan, seni alırız. Hiç sıkıntı yok. Ayıp ettin ablacım ya. Senin arabanı alalım ya. Hoppala. Üstü açılıyor mu bunun? Oh. Serin serin gidelim ya. <laughs> Ulan çok iyi olmadı mı? Bak bak, arada bir kıçı başı arada bir sarkıyor. Alt tarafı aşağıda. Bu ne lan? Kaldırıma sürte sürte gidiyoruz resmen. Çok saçma. Ben tekrardan kendime adam çağırmak istiyorum. Tekrardan kendime adam istiyorum. Burada kaç tane var? 3, 5. 5 tane var arkadaşlar. Bir tane daha çağırdım. Ve karşıya da diğerlerinden çağıracağım. Karşıya da diğer o şey vardı ya, yeşilimsi. Ondan çağıracağım karşıya da. Evet, karşıya çağırıyorum. Ve çağırdım. Çatışın gençler. Gençler hadi bakayım. Ulan siz helal lan size. Hepsini paramparça ettiler ha. Bir tane bile kaybımız var mı? Yok. Durun bakayım, şuraya daha fazlasını çağıracağım. Ta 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 ta. Bir şey diyeceğim, bayağı çağırdım. Aa, bunlar bana saldırıyor. Bizimkiler de hallediyor arada galiba. Mı? Aha vallahi öldürmeye başladılar bizimkileri. Gelin lan buraya. Hayırdır lan siz bizimkileri öldürüyorsunuz. Hayırdır lan. Hayırdır lan. Aha o bak, arabanın arkasına saklanmışlar bak. Kalkın lan. Bitti mi? Ulan çok kayıp vermişiz lan. Ulan arkalar dört bir yanımızı sarmışlar. Gel lan buraya. Ne oldu? Beni öldüremiyorsunuz mu ha? Beni öldüremiyorsunuz mu? Bunlar ölü mü ya? Ben anlamadım. Hareket ediyor. Ben sıktığım için mi hareket etti? Yok be. Oha bak. Pislik fake attı resmen. Kalk lan. Kardeş öldü mü kardeş? Kardeş imposter mısın kardeş, imposter mısın? Evet. Ben de arkadaşlar yarısı kesilmiş. O imposterlar tarafından kıtlanmış bir. Ne oldum bu karakter? Aa, bu karakterlerin adı var mıydı ya? Oha, o kadar Among Us videomuz var. Bu karakterlerin bir ismi var mıydı? Bilemedim şu anda, beynim yandı. Selamun aleyküm. Ulan beni kim kıtladı lan, intikam alacağım diyecektim ki araba çarptı bana. Hangisi çarptı? Şu çarptı, şu çarptı, şu çarptı. Dur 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 dur. Mermisi yokmuş. Mal gibi kaldım. Mal gibi kaldım, mal gibi kaldım. Döndürdün, döndürdün, döndürdün. Çok tatlı koşmuyor mu? Uhu. Ve otobüsün üstüne denk gelemedim yalnız be. Abi üzerinde duramadım bir otobüsün. Dur otobüsün üstünde ha. Bak ateş edeceğiz ve hızlanacak. Hızlan lan. Hızlan lan. Bu kadar mı hızlanıyorsunuz lan? Bir hızlanamadı ya. Galiba şu an hızlı hali. Hızlan.
Aynen aynen, bu hızlı hali. Yalnız çok güzel yer bulduk ya. Mis gibi tertemiz. Karakter bir anam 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 anam. Ya sen niye arabaya çarpıyorsun? Üstünde cam var senin ya. Havayı çok tatlı yaptım. Bak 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 bak. Üf üf. Ay çok tatlı durmuyor mu ya? Ayın güzelliğine bakın. İn bakalım in. Bu grafik modu arkadaşlar nasıl olmuş yazın onda. Dur lan. Dur ya, ben yanıma birkaç daha karakter istiyorum. Lan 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 lan. Bak bana saldırmalı karakter açtım ya yanlışlıkla. Ne yapıyorsunuz? Arabanın arkasına saklanınca ne yapıyorsunuz? İyi de ben ölümsüzüm. Sıksanız ne olur ki? Ben zaten ölmüşüm. Bakın kemiğim çıkmış zaten. Siz bana sıksanız ne olur? He? Öldürüp reportlamadan bırakıp gideyim mi lan sizi? He? Artistler konuşun lan. Ama öldüler, nasıl konuşsunlar? Öldüklerinde acaba şey olsa keşke, ne güzel olurdu. Mesela öldüklerinde buna dönüşseler falan. Sonuçta GTA 5 oynuyoruz yani. Ayrı ayrı modellemiş yapan hepsini. Nasıl yapsın, o kadar da değil. Ölün bakalım. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Miniklerden çağırdım yanıma bir sürü. Gençler koşun, takip edin beni. Ulan çok tatlı bunlar ya. Koşun koşun, beni takip edin. Hepsi etmiyor galiba takip. Aynen, bazıları takılı kaldı. Ulan bak bak, bu küçükler çok tatlı ya. Bu küçüklerden biri olmak istiyorum ben de, hemen deneyeceğim. Onlara dönüşeceğim. Evet, ben de onlardan biri oldum. Ama tabii karakter değiştirdim diye bak hepsi gidiyor bak. Ya artistler bak, beni niye sattınız? Beni niye sattınız? Ben niye sattınız lan? Arkadaşlar hani oyundaki karakterlerin yanındaki petler var ya, onlardan biri oldum. Ulan aa, birbirlerine dalmaya başladılar. Siz kardeşsiniz. La bak. Siz kardeşsiniz diyorum, kendinize gelin lan. Oha. Sen neyle taradın öyle? Şşt. Ha ne, sık sık ha. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bak oha, hala sıkıyor bak, hala sıkıyor bak. Artist ya, hala sıkıyor ya. Aha polis dur, polis dur. Polis dur artık. Ama artık beni ezmeyin ya. Karakter şuna bak, içine girdi ya. Bak bak bak, göremiyorum resmen karakteri. Araba boş gidiyormuş gibi. Bak şöyle kırmızı ışıkta duracağım. Yanımızdakiler korksun. Lan desinler, araba kendi kendine mi gidiyor lan? Arabada kimse yok desinler. Selamünaleyküm.
Ne? Oğlum cam kırıldı sadece, sakin olun. Aa kim sıkıyor lan? Bak sıktığımda göremezlerdi ha. Anam anam ona binmek istiyorum, ona binmek istiyorum. Üstü açık hazır. Lan çık. Abim kusura bakma azıcık öldürdüm galiba seni ama. Ulan küçücük ya. Poposu aşağıda kaldı. Koltuğun üstüne otursana bari çocuğum. Koltuğun üstüne otur bari ya. Bu nedir? Ve kendime yeni bodyguardlar çağırıyorum. Ana. Ben sizi çağırmayacaktım ya. Ablalar yanlış oldu, kapatın. O zaman şöyle yapacağız. Bakın bunlar beni korumaya çalışacak. 5 tane ablamız. Karşıya da 5 tane Among Us karakteri çağıracağım. Bakalım neler yapacaklar. Evet hazır mısınız? 5 tane ablanın karşısına 5 tane çağırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hadi 2 tane fazla bıraktım bunlardan. Ama bana sıkıyorsunuz siz. Hadi lan. Hadi lan. Bakalım neler olacak. Şu anda çatışmayı izliyoruz. Onlar kaçtı mı lan? Ulan gelsenize, kaçıyor onlar bildiğin. Help me help me deyip duruyorlar. Kızlar size yardım edemem. Ben onlardanım aslında. Sizin yanınıza durduğuma bakmayın. Kızlar üzgünüm kız. Aha. Aa sıkamıyorum ben. Ana. Siz kimsiniz? Siz nereden çıktınız? Durun şuradan geliyorlar. Oha. <laughs> Ulan anam suya düştük. Ulan nasıl çıkacak bu? Anne boğuluyorum. Çık lan. Aha çıktı. Oha buraya nasıl çıktı? Hop. Cumburlop diyecektim. Aha tekrar düştük. Onam. Lan kızlar beni korkutuyorsunuz Allah çarpsın. Nereden geldiniz mesela ya? Aha çıktım valla. Gelin gelin bak şurada çatışıyorlar. Gelin beni takip edin. Bak bak nasıl geliyorlar. Siz bana sıkıyorsunuz da gidin onlara sıkın onlara. Ula bu kızlar silahını mı kaybetmiş? Aha aldılar silahları. Bak bak arkalarından dolaşıyor bak hele. Bak hala bana sıkıyor ya. Hadi çatıdan izleyeceğim sizi. Ulan benimkiler öldü mü? Yo bizim kızlar burada. Kızlar şunlarla çatışsanıza beni takip edeceğinize ya. Aha bir sürü çağırdım şu kızları öldürsünler ya. Öldürün lan şu kızları.
Ula sadece bana sıkıyorlar. Şu kıza sıksanıza, bana niye sıkıyorsunuz? Aha sıktılar vallahi. Aha vallahi sıktılar. Aha şimdi siz nane yemediniz mi?
Fight me.
Kaldınız bende tek başınıza lan. Benim mermim kalmadı. Versenize mermi. Teşekkürler. Aa siz şimdi nane yemediniz mi? Aa siz nane yemediniz mi şimdi? Ne yapıyorsun? Ay hiç görünmüyorum. Salak dalın arkasına saklanmış. Hayvan gibisin lan. Ama bu küçücük ekrana bile sığmıyor. Aha ölme diyor lan. Öldün mü sen? Ölmüş galiba. Az şimdi siz nane yemediniz mi? Gel la buraya. Uzaktan sıkınca öldürmüyor tam. Ulan sıkamadım ya dibimdeki kocaman. Hayvan mı desem ne desem bilemiyorum ki. Evet, çocuklarla sahile geldik ya. Gelin gençler. Gelin gelin lan. Bir yüzüşünüzü göreyim sizin ya, gelin. Of çok tatlı yüzmüyor mu yalnız? Hele hele şu yüzüşe bak hele. Heyt be. Lan oradan izleyeceğinize gelin, su çok güzel. Evet arkadaşlar, burada da videonun sonuna gelelim. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla GTA 5 modları için aşağıdan videoyu beğenebilir ve yorum yazabilirsiniz. Bu Among Us karakterlerinin de farklı farklı modları da var arkadaşlar. Farklı farklı tipte karakterler var. Onlarla da video çekmemi istiyor musunuz? Yorumlarda belirtin. Kanalıma hala abone değilseniz abone de olun lütfen. 1 milyon olalım şöyle en kısa zamanda. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.